Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni tarifimle sizlerle birlikteyim. Enginarlı bahar pilavı yapıyorum. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle enginarlarımızı tenceremize diziyoruz. Ben bugün toplamda altı tane kullanıyorum. Dilerseniz üç dört tane enginarlı da yapabilirsiniz. İlk önce güzelce enginarlarımı pişireceğim. Biraz yumuşamasını sağlayacağım. Toplamda yarım saat kaynatacağız. Evet, şimdi yarım limonun suyunu sıktım. Biliyorsunuz enginar çok hassas bir sebze. O yüzden limonlu suda kaynatmamız daha doğru olur. Sizler de bu detaya dikkat edersiniz sevgili izleyenler. Şimdi yarım saat kaynattım. Bir çatal yardımıyla bakıyorum enginarıma. Evet, olmuş. Şimdi ocağımızın altını kapatalım. Şöyle tekrar göstereyim size ve kenara alayım. Süzdükten sonra dilim dilim doğrayacağım. Farklı lezzet arıyorsanız sevgili izleyenler bu tarifimi kaçırmayın derim. Şimdi pilavımızı yapacağız. Öncelikle enginarlarımı gösteriyorum size. Evet, şimdi bu e, zeytinyağlı bir yemek olduğu için yarım çay bardağı zeytinyağı kullanacağım. Bol bol olsun. Evet, şimdi ocağımın altını yakıyorum. İki tane kuru soğanım vardı yemeklik. Güzelce doğradım. Hemen ilave ediyorum. Kenardan da güneş ışığı vuruyor. Bugün e, güneş ışığında böyle güzel güzel tarifimi yapmak istedim sizlere sevgili izleyenler. Pembeleşene kadar soğanımızı kavuralım. Eğer videomu bu, e, buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Evet, şu an soğanım kavruldu. Şimdi dört beş dal yeşil soğanım vardı. Onları da önceden küçük küçük doğradım ve ilave ettim. Tekrar kavuruyorum. iki buçuk e, su bardağı basmati pirincim var. Güzelce yıkadım ve onu da hemen ilave ediyorum. Dilerseniz bu aşamada normal pirinçle de yapabilirsiniz. Ben bugün basmati pirincini tercih ettim. Evet, şimdi güzelce kavuralım. Ne kadar çok kavurursak o kadar güzel bir pilavımız olur. Bir tatlı kaşığı tuz. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bu aşamada başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Mesela dolma baharı olabilir, tarçın olabilir. Ben bunları eklemedim. Ve enginarımızın olmazsa olmazı bezelye. Bir su bardağı ilave ettim. Haşlanmış olarak kullanıyorum sevgili izleyenler. Ve bir yemek kaşığı e, toz şeker. Zeytinyağlı yemeklerin olmazsa olmazı. Hemen şekerimi de ilave ettim. Tekrar kavuruyorum. Şimdi bir tane limonumuzun kabuğunu güzelce rendeledim. Biraz da ekşilik versin istiyorum. Şöyle karıştıralım tekrar. En son enginarlarımı ekleyeceğim. Doğramış olduğum.
Umarım sizler de bu tarifimi severek yaparsınız ve sevdiklerinizle, misafirlerinizle paylaşırsınız. Daha sonra malzemeler açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz enginarlı bahar pilavı tarifimi. Evet, şimdi tekrar şöyle bir tur daha karıştıracağım. Hemen suyumuzu ilave edeceğiz arkasından. Şöyle bir karıştırdıktan sonra toplamda üç buçuk su bardağı su ekliyorum. Benim bardağım biraz büyük olduğu için bir buçuk su bardağı alıyor. Aklınıza soru işareti kalmasın sevgili izleyenler. Evet, ikinci bardağımı da döktüm. En son yarım su bardağı daha ekleyeceğim. Evet, şimdi şöyle bir hafif karıştıralım ve kapağını kapatalım, pişmeye bırakalım. Çok lezzetli bir pilav oluyor. Umarım sizler de seversiniz sevgili izleyenler. Evet, şimdi e, dereotu ve maydanozum vardı. Onları küçük küçük doğradım. Hemen ilave ettim ama pilavımız piştikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Biraz demlendikten sonra hemen yeşilliğini ekliyoruz. Evet, şimdi sunuma geçiyorum sevgili izleyenler. Bakın o kadar güzel görünüyor ki. Şöyle tam bir bahar pilavı. Şimdi size yakından da göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir pilav oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.